Şimdi bir mutabakat hazırlandı, bir muhtıra hazırlandı ve imzalandı. Şimdi şu açıdan baktığınızda hani bu yapılan bir zafer mi? Yani bir bayram havası mı? Bana göre bunun için çok erken. Ha, bu yapılanın hiçbir kıymeti yok mu? Asla o da değil. Çünkü burada bir diplomasi var, burada bir emek var ve burada İsveç ve Finlandiya'nın düne kadar gelmediği bir noktaya gelip sizinle aynı masaya oturup bunun altına attığı imzalar var. Şimdi bu gerçeği bir kere kesinlikle görmek gerekir. Çok tartışılıyor. Hatta muhalefetten benim asla kabul etmediğim bir takım çevreler işte bir teslimiyet olarak bunu algılıyor. Ki asla öyle bir tablo yok ortada. Çünkü az önce bahsettik. Ortada bir süreç var. O sürecin sonunda adım adım, aşama aşama gelinecek de bazı olaylar var. Şimdi NATO'ya Karakuş Paşam bahsetti. Bir ülkenin eğer üyelik kabulü başvurusu yapıldığı takdirde işte tahmini 1,5-2 yıllık bir süreçten geçiyor. Başvurusunu yapıyor. Bu NATO üye ülkeler arasında konuşuluyor. Şu an olduğu gibi. Daha sonra NATO'nun bazı kriterleri var. Bazı istediği hususlar var. Bunlara yönelik hazırlıklar yapılıyor. Mesela çok duyar izleyenler ve dinleyenler NATO standartları derler. İşte o standartlara gelmek için yapması gerekenler tespit ediliyor. O ülkeye bir süre veriliyor. Bunlara yönelik bir takım hazırlıkları yap diye. O yapıyor. Tekrar denetleniyor. Olduğu kanaati verildikten sonra ülkeler arası işte alınan o denetlemeler sonucu iş artık resmiyete dökülüyor ve üyelik kabulü safhasına geçiliyor. Şimdi bu açıdan baktığınızda hani tahmini herkesin üzerine mutabık olduğu süreç 1,5 ila 2 yıl. Şimdi ben bu muhtıraya bakıyorum 10 maddeye. Burada hemen hayata geçirilecek kritik maddeler var. Ve tahmin ediyorum yani eğer çok iyi niyetli ve samimi ise İsveç ve Finlandiya bu maddelerin hepsi bu bahsettiğim süreç içerisinde yerine getirilir. İşte o durumda Türkiye o imzayı atacak mı, atmayacak mı? Bununla ilgili bir irade oluşturabilir. Dolayısıyla hani bir takım çevrelerin ifade ettiği gibi devlet öyle bir kumar oynayıp da işte bütün her şeyi teslim etmiş falan asla değil. Orada da bir akıl işliyor, orada da bir irade işliyor ve gerçekten de şu metne ben dikkatle baktım. İyi bir diplomasi kalemiyle hiçbir delik bırakılmayacak şekilde, boşlukları da doldurulacak şekilde bir metin hazırlanmış. Muhtıra diyoruz adına. Ve karşıya diyoruz ki biz muhtıra hazırlayıp samimiysen benim talep ettiğim hususları yerine getireceğine dair garanti ver ve altını imzala. Şimdi burada muhatap ülkelerin hepsi bunu okudu ve altını imzaladı. Kimin nezdinde? NATO'nun nezdinde. Kimin refakatinde? Amerika'nın refakatinde. Şimdi bu 10 maddeyi imzalamış olması her şeyin sonu mu?
Ha, bana göre değil. Çünkü hani Batı'nın geçmiş siciline baktığın takdirde hiçbir ülkenin ne ipiyle kuyuya inilir ne de bunlarla bir adım yol gidilir. Ancak bu şu da değil. Türkiye bu çemberin dışına çıksın, olan biteni seyretsin. Bu da değil. Maalesef bu kirli diplomasi içinde, maalesef bu kirli süreç içerisinde siz de içeride bulunmak ve suyu doğru yoluna akıtmak için de bir takım tedbirler almak zorundasınız. Bir takım mücadele yürütmek zorundasınız. Dolayısıyla Türkiye bana göre çok doğru bir hamleyle iki ülkeye, aslında iki ülke üzerinden de diğer ülkelere, NATO'ya bir takım mesajlar verdi.
NATO'ya.
Şimdi Türkiye ilgi yoğun. Neden? Çünkü Türkiye anahtar ülke konumunda bu toplantılarda. Bakın NATO'nun şu an ben ayaküstü hemen 3-4 tane başlığını sıralayabilirim bu toplantıda kritik olan. Bir, İsveç ve Finlandiya'nın üyelik konusu. Türkiye anahtar ülke. İki, Yunanistan'ın konumu. Ege, Akdeniz gibi konular. Yani iki NATO ülkesi ve gelinen durum. Türkiye gene anahtar ülke konumunda orada. Üç, Ukrayna-Rusya savaşı. Arabulucu ülke, yani süreci bir noktaya kanalize edecek temel ülke Türkiye gibi başlıklar sizi zaten orada joker ülke durumuna düşürüyor. Türkiye'yi bana göre şu ana kadar zaten istediği gibi yönettikleri için dışarıdan güdümle maalesef bu kadar tartışılan, bu kadar konuşulan bir süreci hiç yaşamadık. Ama Türkiye artık NATO'ya da gerektiğinde pozisyonunu net göstererek bir duruş sergiliyor ve bu nedenle tartışılır ülke haline geliyor. Şimdi terörden az önce dem vurdunuz. Evet, terör ana gündem maddesi NATO'nun. Ama biz Fransa örneğinde az önce Karakuş Paşa'nın verdiği gibi ta oradan bugüne ısrarla hep terörü NATO gündemine getirmek için bir takım çabalar verdik. Hatta NATO'nun konseptinde 10 yıllık, 10'ar yıllık dilimler halinde yaptığı konsepte terörle mücadele de artık bir başlık olarak dahil edilmeli. NATO'nun terörle mücadelesi yönünde bir takım konseptler geliştirilmesine karar verildi. Ha, biz burada bu sürecin önünü açan ülkeyiz, o ayrı. Ama neticede NATO da bir terör gerçeği ve bununla mücadele etmek gerektiği yönünde samimi veya değil, onu artık izleyenin takdirine bırakalım. Bir takım irade ortaya koymak gerektiği yönünde kararlar arifesinde. Şimdi tam da bu noktada Türkiye işte diyor ki terörle mücadelede benim kaygılarım var, yürüttüğüm ciddi bir mücadele var ve buna NATO bu süreci kabul ederek evet diyor. Stoltenberg işte kaç defa söyledi ben hatırlamıyorum. Terörden çok çeken ülke Türkiye, işte yürüttüğü mücadele haklı vesaire gibi kulağa hoş gelen cümleleri çok işittik. İyi de sen NATO olarak bunun karşılığını ver, o da yok. Şimdi bu hani bu nedenle dedim İsveç ve Finlandiya üzerinden bir takım mesajlar diğer ülkelere veriliyor diye. Burada teröre destek vermeyeceğine dair imza var ve NATO'nun nezdinde oluyor bu işler. O zaman şunu sormak lazım. Fransa'yı nereye koyacaksınız şimdi bu süreç içerisinde? Bu bahsedilen örgütlere doğrudan destek veren ülkelerin başında geliyor.
Şimdi 2011'de işte az önce Karakuş Paşa'mın ifade ettiği süreçte Fransa'nın Libya'ya olan saldırısı ve Fransa'nın şu an Yunanistan'la geldiği konum. Hani o anda aralarındaki anlaşma.
Türkiye'ye karşı anlaşma imzaladılar.
Direkt.
Aynı anlaşmayı Amerika Birleşik Devletleri de yaptı.
Şimdi bunlar aslında NATO içerisindeki ciddi derin çatlaklar. Şimdi bu çatlağın içerisinde Amerika bütün sürecin baş amisi. Amerika şimdi bu kağıt imzalanırken masadaki garantör devlet pozisyonuna soyundu. Bunu imzalatırken insan, yani devlet gibi devletsen utanır. Ya buradaki her adı geçen maddede benim doğrudan dolaylı birçok dahlim var. O zaman ben kendimi bu maddeler içerisinde nereye konumlandıracağım der veya demesi lazım. Yunanistan, şimdi Lavrion kampını nereye sığdıracaksınız? Fransa'nın Lafarge'i nereye sığdıracaksınız bu açıdan baktığınızda? Ama Türkiye buna rağmen işte İsveç ve Finlandiya bir başlangıç noktası, bir domino taşının ilk taşı olarak konumlandırarak bir süreç yürütmek istiyor. Şimdi çok tartışılıyor bu başarı değil vesaire. Bana göre şu 10 maddede hiçbir şey olmasa, yani biz bu şu kağıdı 10 maddeyi çöpe atsak, süreç sonunda bir arpa boyu yol ilerlemesek dahi bana göre şu an hanemize artı yazan en büyük kazancımız ne biliyor musunuz? NATO içinde Yunanistan'ın başı çektiği bir grup son günlerde hep şunu dillendirmeye başladılar. Türkiye NATO'dan dışlanmalı, Türkiye NATO'dan ihraç edilmeli. Çünkü NATO'nun genişlemesini istemeyen, NATO'nun süreç içinde önüne ket vuran, oyun bozan ülke Türkiye. Bu başlık dillendirilmeye başlandı. Şimdi bakın şuradan hiçbir kazanım elde etmesek dahi bana göre şu an bu oyunu bozmakla en büyük kazanım elde ettik. Yani şu an hiçbir ülke bize çıkıp kardeşim sen bu süreçte İsveç'e, Finlandiya'yı bir oldu bittiyle dışladın. NATO'nun geleceğine yönelik de önemli bir durumu engelledin. Dolayısıyla sen oyun bozan ülkesin diyemez. Gel dediniz geldik. Otur dediniz oturduk. Şartlar dediniz koyduk. Altını imzalayın dedik imzaladık. Ben bunların hepsinin arkasındayım ve dediklerimde yapan bir ülkeyim. Evvel olduğu gibi.
Yapıcı davrandım.
Ve buna rağmen sizden ben bir tek zerre kadar karşılık göremedim. Dolayısıyla burada satırı bana değil kendine doğru yontacaksın.
Peki.
Bütün sorumlulukları ve yükümlülükleri üzerine alsınlar. PKK'yı ülkelerinden çıkarsınlar. İşte ellerinde kadar YPG, PKK'lı varsa bize teslim etsinler. Yardım, yatakçılık yapmaktan vazgeçsinler. Siyasi, askeri ve ekonomik desteklerini kessinler. Şimdi ve biz de bunun karşılığında NATO'ya girmeleriyle ilgili inisiyatifimizi onların lehine kullanalım. O zaman bir soru sormuştum peşinden. Bu bizim sorunumuzu çözüyor mu? Hayır, bu bizim sorunumuzu çözmüyor. Şimdi bizim asıl sorunumuz Amerika Birleşik Devletleri ile, İngiltere ile, Fransa ile ve Almanya ile ve onun peşinden gelen diğer vagonlarla. Şimdi bunlar lokomotife, Katar'a katılacak sonlar iki vagon. Şimdi bu sonlar iki vagonla ilgili ortaya koyacağımız çözüm ihtiyatlı bir iyimserlikle karşılıyorum ben. Çünkü yaptıkları açıklamalar mutabakatın ruhuyla çok örtüşmüyor, uyuşmuyor şu an. Yani gerek devlet başkanları, gerek başbakanları, gerek dışişleri bakanları yapmış olduğu açıklamalar tutarsız. İşte bir yandan Türkiye ile anlaştık ama bir yandan işte YPG, PKK, işte kendi mahkemelerimiz, onlar ne derse olacak. Zaten metinlerde sadece YPG, PYD isminin girmesini istediler. Diğer metinlerde hiçbir değişiklik olmadı gibi son derece ilginç bir takım açıklamalar var. Öncelikle şunu söylemeliyim. Hani bizde bir laf var, hamasi bir cümle. Ama geliştirilebilirse bir gerçeklik. Şimdi YPG, PKK'nın ve FETÖ'nün bir şekilde İsveç ve Finlandiya özelinde de olsa metinde yer alması terör örgütü anlamında. Bu kavramsal bir kazanım. Ama hani baktığınız zaman eylemsellik anlamında da taktiksel bir kazanım. Ama arada operasyonel katman boş. Stratejik katman boş. Bölgesel jeopolitik katmanı boş.
Ne açıdan değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi açıkçası ben kazanımı taktiksel olarak değerlendiriyorum. Ama kavramsal boyutu geliştirilebilirse bu Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve Almanya büyüğüne karşılık gelirse o zaman mücadelemiz bir anlam ve önem kazanmış. Şimdi burada bu haklılığın karşılık bulması meselesini konuşuyoruz.
Şimdi biz YPG, PKK, fetö meselelerinde sonuna kadar haklıyız. Yani bunda en ufak bir sıkıntı yok. Ama Avrupa Birliği ısrarla özellikle NATO içerisindeki bizim muhatabımız olan ülkeler bizim bu meselemizi itibarsızlaştırıyorlar ve değersizleştiriyorlar.
Bugün o tablo değişmedi mi ama NATO Liderler Zirvesi'nde?
Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Yani izin verirseniz şimdi bir olumsuz tarafını söyleyeyim dedim. Bir de olumlu tarafı var bu işin. Yani bir bakış açısı, yani birkaç tane bakış açısı geliştirmeye çalışacağım dedim. Şimdi bu işin bir de arayı ısıtma tarafı var. Veya ilişkileri düzeltme tarafı var. Veya karşı karşıya kalınacak tehdidi bir şekilde seviyesini düşürtme tarafı var. Veya ortadan kaldırma tarafı var. Şimdi NATO içerisinde sadece NATO içerisinde değil, Atlantik ülkeleriyle Türkiye'nin arasında büyük bir bunalım var. Gerilim var. Şimdi bu gerilim Türkiye'yi hırpalıyor. Bir diğer tarafıyla ellerindeki aygıtları bize karşı son derece kötü bir şekilde kullanıyorlar. Yani hem içimizdeki hem dışımızdaki hem işte siyasetteki hem ekonomideki vesaire. Pek çok ellerinde bizim milli güç unsurlarını ilgilendiren silahları var. Şimdi şu da düşünülmüş olabilir devletin zirvesinde. Karşı karşıya kaldığımız bu baskıyı azaltalım. Azaltmak için bu fırsatı, bu inisiyatifi kullanalım denmiş olabilir. Bakın bilmiyorum. Sadece bununla ilgili bir muhakeme. Bakın bu da son derece önemli. Yani şimdi aklıma Papaz Brunson hikayesi geliyor. Yani orada ekonomimize yapılan bir müdahale. Yani bugün arkadaşlarla da konuştuk. Hatta Trump bile tweet atmıştı. Yani bak gördün mü devam edeyim mi falan gibisinden bir takım şeyler. Şimdi hassasiyetleri olan bir ülkeyiz. Şimdi özellikle ekonomik anlamdaki hassasiyetimizi kullandıklarını görüyoruz. Ve bu Türkiye'nin özellikle ekonomiyle ilgili bu pahalılık, pandemi, savaş, işte yapmış olduğumuz harekatların ortaya koymuş olduğu